Evet.
Baba sen büyük kendine git. Hayır demiş.
Evet. Bir sonraki sayfa.
Git.
Burada ne olmuş?
Sonra geçen şöyle bir kurt geldi.
Dikkatli ol, yolda bir kurt var demiş. Bir saniye.
Sonra ne gördü?
Kurtu görmüş.
Kurt görmüş.
Ben de.
Neden büyük kendine gidiyorsun? Çünkü duyabilir misin? Demiş.
Peki.
Senin o kurt mu bir yerde kurt, kurt görmüş.
Burada ne olmuş? Ha, ne sormuş kurta? Senin. Hadi onları söylüyordun ya.
Gözü neden büyürsün diye yürümemişsin demiş.
Evet.
Şimdi e neden büyük demiş.
Ellerin. Hı hı.
Seni iyi tutmuş demiş.
Hı hı.
Dişi neden büyük demiş. Seni iyi yemek demiş. Seni hayatını koymuş.
İmdat demiş, bağırmış. Burada bağırıyor mu imdat diye?
Bayılmış.
Evet. Sonra ne olmuş?
Sonra gitme kurt
Kim kurtarmış onu?
dedisi.
Dedesi kurtarmış.
Sonra anneciğim, anneciğim değil mi? Annene git. Bu peki.
O Peter.
Tamam. Bu da bu, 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 bu ne?
Ne yapmışlar orada?
Hey, sen buraya gelme. Bizim yatak odamı buna demiş.
Burası yatak odamız demiş. Evet. Burada ne olmuş?
Ben ağzı döndü.
Avcı görmüş peki.
Sonra o patlıyor diye.
Pat diye vurmuş avcıya. Burada?
Ben bilmiyorum onu.
Hmm.
Bu okuyor mu? Üşütmeyi değil demiyor. Bu da bizim parça.
Tamam.
Hmm.
Bay bay yap bakalım videoya.
Bye bye.